Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımın doğum günü için video çekmem gerekiyor. Eşi benden rica etti, bir sürpriz hazırlıyormuş. Bu video için de bir makyaj yapacaktım. Günlük sade bir makyaj olsun istiyorum. Makyajsız olmayı sevdiğim kadar makyaj yapmayı da çok seviyorum aslında. O yüzden bugün size günlük makyajımı göstermek istedim. Neler kullanacağım, ne yapacağım. Aslında sohbetli videoları izlemeyi daha çok seviyorum ama ışığı kaçırmadan diğer videoyu da çekmem gerekiyor. O yüzden hemen başlayayım. Cildimi nemlendirmiştim. Şimdi ikinci adımım olarak Vaseline'in bu, açabilirsem, açmadan göstereyim. Vaseline'in kakao yağlı lip terapisini uygulayacağım dudaklarıma. Vaseline nemlendirmesini seviyorum. Sadece çok hijyenik değil, dışarıda kullanamıyorum parmakla sürüldüğü için. Stick olan lip balmlar bence daha güzel. Şimdi ikinci adım olarak primer uygulayacağım. Ona geçmeden önce cildimin son halini bir göstermek istiyorum. Şu ara biraz fazla, şöyle görebildiğiniz gibi fazla sivilcelerim çıkıyor. Kızarıklıklar böyle nokta nokta. Yani çene bölgem hormonal olarak her regl dönemi yaklaştığında çıkıyordu. İşte yanak bölgemde daha çok maskeden. Şimdi alnımda, çenemde, hatta boynumda bile var. Bir şeye tepki gösteriyor cildim. Onu anlamaya çalışıyorum. Ama bir süre daha kullandığım ürünlerle de geçmezse dermatoloğa gitmeyi düşünüyorum. Bakalım, umarım geçer. Şimdi baz olarak Benefit'in Porefessional bu bazını kullanacağım. Gerçekten gözenekleri küçültüyor. Güzel bir baz. Şöyle silikon bir yapısı var. Sadece gözeneklerimin en belirgin olduğu bölgelere uyguluyorum. Bazdan sonraki aşama olarak fondöten ya da BB krem uyguluyorum. Genellikle BB krem kullanıyorum ve elimdeki Pure Beauty'nin BB kremi en sevdiğim ürün. Uzun zamandır bunu ve bunun CC kremini kullanıyorum. Bu cildimi ışıl ışıl, parlak ama öyle yağlı bir görünümde değil, sağlıklı bir parlaklık veriyor. Pure Beauty bir Kore markası. O yüzden daha fazla güven veriyor bana böyle Kore ürünleri. Bendeki Ivory rengi sanıyorum serinin en açığı, bir de medium'u var. SPF 35 koruma faktörü içeriyor. Bu yüzden güzel. Zaten Kore ürünü ve Korelilerin güneşten ne çok korunmaya önem verdiğini bilirsiniz. Şöyle süngerimle uyguluyorum. Bu da gratisten aldığım bir sünger olması lazım. Şöyle önce elime, sonra çok az miktarda yüzüme iyice uyguluyorum. Çok az sıkmışım. Biraz daha alacağım. Yüzüme uygularken mutlaka boynuma da uyguluyorum. Maske görünümü olmasın diye. Ve hiç öyle bazı fondötenlerde nasıl kek bir görüntü oluyor ya yüzde. Öyle bir şey kesinlikle yapmıyor. Gördüğünüz gibi uygulamadan sonra kızarıklıklarım, o sivilcelerim hala belli. Çünkü çok yoğun bir kapatıcılığı yok. Güzel olan yanı da bu aslında. Çok kalın değil, incecik ve yüzünüzde yokmuş gibi bir hissi var. Sadece renk tonunuzu eşitliyor. Şimdi video çekeceğim için bir tık daha kapatıcılık istiyorum. Normalde bu şekilde makyajıma devam edebilirim concealer kısmını geçerek. Elimde artık o kadar fazla süredir kullandığım için yazısı silinmiş Kiko'nun Full Coverage Concealer'ı var. 02 numarası bendeki.
Ve bitirmişim artık. Parmağımla uygulayacağım. Bu ürünün gerçekten çok yüksek bir kapatıcılığı var. Böyle noktasal uygulayacaksam ya süngerle ya da parmağımla önce şöyle üstüne koyup sonra süngerle çok hafif uyguluyorum. Trendyol'da aradığımda bulamadım 02 numarasını. Daha koyu bir renk vardı. Ara ara bakmam gerekiyor çünkü yüksek kapatıcılıkta gerçekten çok başarılı bir concealer. Ve concealer uygulamasını da bitiriyorum. Şöyle süngerde kalanları da tüm yüzüme sürüyorum. Az önce BB kremimi uygularken Kore markası olduğunu söylemiştim Pure Beauty'nin. Sizin sevdiğiniz, bildiğiniz böyle Kore markası, cilt bakım ürünü, kozmetik ürünü ne varsa benimle paylaşır mısınız? Çünkü bu ara Kore cilt bakım rutini ve makyaj rutini izlemeye fena halde sarmış durumdayım. Çok hoşuma gidiyor özellikle cilt bakım ürünleri. Sıradaki aşama olarak ben göze geçmek istiyorum. Elimde W7'ın Delicious, Delicious ama adı mı yoksa Natural and Berry herhalde. Yani şu pembe palet var elimde. Bundan şu en açık rengini, şu rengi. Paletin ismi yok. Tüm göz kapağıma uygulayacağım onu. Şöyle bir fırçam var çift taraflı. Burası dağıtma fırçası. Şurası daha böyle farı oturtma deniyor mu? Daha çok böyle pıt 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 uyguladığım bir fırça bu. Daha sonra daha parlak bir renk kullanacağım. Ya yine bu paletten şu üçüncü rengi kullanacağım. Biraz daha parlak bir renk. Ya da Wet n Wild bir tane paletim var. My Glamour Squad diye. Şu ikinciye. Bu daha parlak. Bunu kullanacağım. Şimdi bunu da çok fazla yukarı getirmeden şu dağıtma fırçasıyla uygulayacağım ben. Bu makyaj tabii ki tamamen benim kendi sevdiğim, her zaman yaptığım tarzda bir makyaj. O yüzden kullanılan hiçbir teknik profesyonel bir teknik değil. O yüzden doğrusu budur diyebileceğim bir uygulama değil ama böyle yapmayı sevdiğim için böyle yapıyorum. Şimdi biraz kenarlarını şöyle hafif gölgelendirmek istiyorum daha yukarı doğru ve bir tık daha kahve tonlu bir far uygulayacağım. Ya bu W7'daki kahverengi tonunu ya da yine çok benzer gerçi. Bu biraz daha koyu. Bunu uygulayacağım ya. Biraz bundan almak istiyorum. Şu ince kısmıyla. Çok fazla yukarı gelmeden şöyle minik bir üçgen çiziyorum. Buna da aynı şekilde. Sonra fırçanın bu dağıtma kısmıyla içe doğru dağıtıyorum. Bu şekilde farı dağıtmayı da bitiriyorum. Taşan kısımları da süngerin bu ince kısmıyla şimdi biraz daha keskinleştireceğim. Daha çekik bir görüntü yaratmak için orayı concealer'la geçeceğim. Şöyle fırçanın ince kısmıyla tekrar kirpik altlarıma şuraya da çok hafif uygulayacağım.
Daha bütün bir görüntü sağlıyor bence alt kirpiğe far geçmek çok hafif. Şimdi kirpiklere geçebiliriz. Kirpiklerim uzun ama çok düz benim. O yüzden kıvırıcı kullanıyorum. Kullanacağım maskara volüm verme özelliği olan bir maskaraydı. Keşke kıvırmadan önce gösterseydim. Sephora'nın Outrageous Extensions isimli, ismi silinen sürekli kullandığım için dramatik volüm ve uzatma etkisi olan bir maskarasını kullanacağım. Plastik fırçası var. Şöyle. Şimdi bu aynam yardımıyla uygulayayım. Kirpik dibime yerleştirip döndürerek uyguluyorum. Şöyle yukarı doğru. Ve bir kat uyguladım sadece. Volüm verme konusunda da uzatmada da gayet iyi. Ama volümü işte yani kirpik kıvırcık kullandığım için de biraz tabii bu etki. Şuraya bir kat daha süreceğim. Şimdi bu fırçamla kirpiklerimi ayırdım. Şu an daha iyi gözüküyorlar. Şimdi üst göz kapağımın içine kalem çekeceğim. O da yine Sephora'nın siyah kalemi. Kahverengi kalem olsa çok daha iyi olurdu. Bir adı var mı? Intense Black. Numarası okunmuyor. Zaten çok fazla kullandığım için küçücük kalan bir kalem. Sadece kirpik diplerimi böyle gözümün içine çekiyorum. Çok hafif. Çok hafif gözümün bittiği yere şöyle eyeliner çeker gibi de sürebilirim. Şöyle belli belirsiz sadece biraz daha çekik durması için. Şimdi concealer'la gözümün altını ve kenarını daha belirginleştireceğim. Şöyle daha sivri. Sadece şu hatta böyle. Göz tamam. Şimdi sırada kaşlar var. Bu benim kaşlarımın hiç doldurulmamış hali ve kalınlaşmış hali. Hep kaşları çok ince olan biriydim. Yanlış alımdan dolayı da değil. Yani çocukluğumdan beri hep kaşlarım ince ve boşlukluydu. Şu şekilde. Ve bu gerçekten içlerinin dolmuş hali. O yüzden şu anki kalınlığından aslında memnunum. Eskisi kadar bir şey yapmıyorum. Ara ara tatlı badem yağı uyguluyorum ve dolduracağım zaman da bu kalemi kullanıyorum. Bu Maybelline New York Brow Ultra Slim kalemi. Blonde rengi bendeki. Şöyle sadece üstlerinin daha dolu olmasını istiyorum ve aradaki boşlukların. Şurayı çok fazla uygulamıyorum. Şuradan önce üstten böyle olmasını istediğim yere bildiğin kaş çiziyorum çünkü orası çok boş. Bitiş yeri şöyle olacak şekilde ve çok aşağıya getirmek istemiyorum. O yüzden alt kısmına doğru değil üstü daha çok dolduruyorum ki şöyle daha yukarıda dursun kaşım. Bu kalemi seviyorum çünkü şöyle ucu incecik. Ve bu tarafında da fırçası var. Aynı zamanda o fırçayla dağıtacağım birazdan. Çok hafif uyguladım gördüğünüz gibi ve yukarı doğru tarıyorum. Orası çok fazla boşluk olduğu için uç kısmını çok fazla dağıtmıyorum. Sadece yukarı doğru tarıyorum. Şöyle ikisi arasındaki farkı görebilirsiniz. Kaşlar hiçbir zaman birbirine aynı olmuyor. Çok normal, herkesin öyle. Ama olabildiğince benzer yapmaya çalışıyorum. Yine bunun da bu içleri boş ve çok kısa. Aşağı doğru orada bayağı kaşım. Onu da böyle üstten dolduruyorum.
Güneş çok fazla gelmeye başladı ve fazla parlıyorum şu anda. Bu kadar renksiz değilim ama bir an önce kaşlarımı da bitirdiğime göre allık ve bronzer kısmına geçebiliriz. Şimdi bir de sabitleyeceğim. Bunun için de Wet n Wild'ın bu kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Transparan. Aslında Essence'ınkini alacaktım. Onu bulamadığım için bunu aldım. Bunu da daha önce kullanmıştım ama Essence'la ilgili çok güzel yorumlar gördüm. Bir denemek istiyordum. Ona da bakmak istiyorum. Deneyen varsa eğer memnunsanız benimle paylaşın. Bu da yine çok kötü bir ürün değil. Hatta kötü bir ürün değil. Güzel ama gün boyu böyle yukarı taradığınızda hiç kıpırdamadan kaş sabunu sürmüş gibi ya da Benefit'in kaş maskarasını kullanmış gibi değil. Yine de fiyatına göre güzel bir ürün. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi kaşlar gözler bitti. Sıra geldi bronzer uygulamaya. Bunun için Benefit'in Hoola'sını kullanacağım. Kontür yapmasam da yani bronzer olarak da sürekli bunu kullanıyorum. Zaten dibi görmüşüz neredeyse. Bu simli olmadığı için ve soğuk bir ton olduğu için çok seviyorum. İçinden çıkan kendi fırçasıyla uyguluyorum. Kabuki fırça mı deniyordu bunlara? O fırçayla. Saç diplerime de iyice böyle dağıtarak yine maske gibi durmaması için dağıta dağıta uyguluyorum. Yani çok kontür yapma amacım yok bugün ama yine de böyle yukarı yukarı uyguluyorum. Aşağıya getirmemeye çalışarak. Evet, şimdi yüzüme biraz renk geldi diyebiliriz. Biraz da şöyle çene hattıma sürüyorum. Bu iyice kontür olmaya başladı. O yüzden bronzer kullanmayı çok seviyorum. Hemen bırakalım. Burnuma da birazcık gerçekten kontür oldu. Şöyle burun yanlarıma, ucuna şöyle şöyle bir şeyler işte. Tamam. Çok keskin hatları olmayan fırçayı neredeyse tüm yüzüme sürdüğüm bir şeyler yapıyorum. Kontür, daha doğrusu bronzer uygularken. Şimdi allık süreceğim ve bu en sevdiğim allığım. Maybelline Fit Me'den 50 numara Wine rengi. Şöyle bir fırçam var. Allık fırçası. Biraz alıyorum. Burnumu da şuralara da sürüyorum. Kameradan anlaşılmadığı için ben biraz fazla fazla uyguluyorum her zaman uyguladığımdan. Elma yanaklı bir Heidi'ye dönüştüm burada. Şimdi dudaklara geçebiliriz. Şöyle dudak kalemi ve lip gloss kullanmayı çok seviyorum. Mat bir şey sürmeyeceğim sanırım. Çünkü uzun zamandır aslında mat ruj kullanmıyorum. Onun yerine dudak kalemi ve onu dağıtıyorum. Şimdi göstereceğim. Kullanacağım kalem de NYX'in Matte Lip Liner Sandstorm rengi. Şöyle tatlı bir nude tonu var. Nude kahve. Çok fazla dudağımı öyle taşırmadan dudak hattımı takip ederek sürüyorum. Bir de çok uçlarına getirmiyorum. Çünkü benim kalın değil ama geniş dudaklarım var. Şurayı bir tık daha dışarıdan dolduruyorum. Çok hafif. Altını da doldururken şuraya daha volümlü bir şekilde dolduruyorum.
Şöyle parmağımla içe doğru dağıtıyorum. Mat bir görüntü istersem burada bırakıyorum dudağı. Ama biraz ışıltı fena olmaz. Bunun için de Golden Rose'un bu Nude Look serisinden Natural Shine Lip Gloss, adı nerede? 01 Nude Delight isimli lip gloss'unu kullanacağım. Çok tatlı bir nude. Biraz pembe alt tonlu ve tam benim sevdiğim tarzda olan bir şey. Yapış yapış değil. Çok da uygun fiyatta. O yüzden buna bakabilirsiniz bu tarz bir nude lip gloss arıyorsanız eğer. 01 numara. Dudak da bitti. Son adım olarak highlighter. Bunun için de Balm'ın Mary-Lou Manizer'ını kullanacağım. Yıllardır kullandığım bir highlighter ve highlighter fırçası almamışım. O zaman elimde kullanırım. Ortası maalesef kullanmaktan değil, kırıldığı için bitti ve preslemeyi de yapmıştım. Şu meşhur kırıldıktan sonra kolonya ile presleme olayını denemiştim ama tutmadı. Kaşıma doğru böyle sürüyorum. Belki şöyle zaten hafif parlıyor. Burun ucuma da çok minik sürebilirim. Ve sürmüşken artık her yere sürdüm. Dudağımın üstüne de şöyle. Highlighter'dan sonra son aşama olarak ben transparan pudra kullanıyorum. Karma bir cildim olduğu için cildimde şöyle T bölgesinde parlamalar olabiliyor. Şu an hiçbir şey yok. Yine BB kremim ilk sürdüğüm zamanki gibi duruyor yüzümde. O zaman da Farmasi'nin bu transparan pudrasını kullanıyorum. Bence çok başarılı bir ürün. Gerçekten o yağı çekiyor, emiyor <laughs> ve yüzü matlaştırmada da çok iyi. Fiyatı da uygun. Parlama şikayetleriniz varsa bu pudraya bakabilirsiniz. Ve benim klasikleşen artık günlük makyajım bu şekilde. Tabii bunu çok daha hızlı bir şekilde yapıyorum ve bazen bazı ürünleri kullanmıyorum burada. Sonuç olarak şu şekilde bir makyaj çıkıyor eğer hepsini kullanıyorsam ve bunu oldukça beğeniyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.